Oyunumuzun ismi Demirci. Bu oyun birazcık size daha kolay gelebilir ama bir yerinde bir zorluk var. Oyunda koşma var, çift sol var, atlamalar var. Koşma, çift sol, atlama, bunlardan oluşuyor. Şimdi ilk önce sağ ayakla başlıyorum. En son Zelli Hocam'da nerede bitirmiştim? Şurada bitirmiştim. Yürüdüm, yürüdüm, bas çek, topuk, parmak ucu, topuk, bitir. Şurada bitirmiştim. Şimdi bunun arkasına hemen sağ ayakla başlıyorum. Koşmaya geçiyorum. Koş, koş. İki kere koştum. Bir tane çift sol ekliyorum arkasına. Çift sol. Sol ayağım yukarıda kaldı. Şimdi buradan sağ ayakla sekerek sol ayağımın tabanını yere vuruyorum. Vur. Atla. Şimdi sağ ayak vurdum. Vur. Atla. Vur. Atla. Yani kaç kere vurdum? Üç kere vurdum. Şimdi sağ ayağım yukarıda kaldı. Figürün başına dönüyorum. Tekrar iki tane koşma koyuyorum. Koştum, koştum. Çift sol. Vur. Atla. Vur. Atla. Vur. Çek. Bitti. Tekrar figürün başına dönüyorum. Koş koş. Çift sol. Vur. Çek. Vur. Çek. Vur. Çek. Koş koş. Çift sol. Vurdum, çektim. Vurdum, çektim. Ayaklarımı yukarıdan getiriyorum. Aşağıdan vurmuyorum. Vurdum. Bakın havaya alıyorum. Yukarıdan aşağıya getiriyorum. Çektiğimde ayağımı yukarı getiriyorum. Yukarıdan aşağı vuruyorum. Böyle küçük yerde yerde böyle vurmuyorum. Oyunumuzun ismi Demirci. Şimdi müzikle yapalım. Geliyor. Evet, geldi. Koş koş, çift sol, vur, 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 çek. Koş koş, çift sol, vur, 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 çek. sekiz tane yapacağız bundan. üç, dört, beş, yukarıdan ayaklar, havadan, altı, yedi ve son. Bitti.